Tamam.
Şimdi e, Türk Deniz e, Görev Grubu'nda bulunuyor T C G Giresun. Nedir Libya açıklarında yaptığı silah atışı eğitimleriyle ilgili eldeki bilgiler?
Evet. E, T C G Giresun'un resmi var mı? Onu bir gör, görsek.
Evet, bir fotoğraf olarak olması lazım.
Şimdi bizim Türk Silahlı bizim Türk Silahlı Kuvvetlerimizde, deniz kuvvetlerine bağlı olarak e, gemilerimiz var.
Hı hı.
Bu gemilere biz fırkateyn diyoruz. Osmanlı'dan gelen şey. Bunu işte e, uluslararası camiada genelde destroyer diye biliniyor bunlar.
Hı.
Şimdi e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, yani bir e, orduların, e, bizim ordumuzun da deniz kuvvetlerimizin de en önemli e, silahları, yani en büyük gemileri destroyerler, yani fırkateynler.
Hı hı.
Fırkateynler de bizde üç grup halinde taksim edilmiş. Bu G sınıfı bir fırkateyn. Bunlar dört bin yüz ton ağırlığında, yani en büyük fırkateynlerimiz bunlar bizim.
Hı hı.
Bu G sınıfı gemilerin hepsinin isimleri Giresun, ondan sonra Gemlik, ondan sonra böyle hep yani G harfi üzerine Gölcük vesaire, hep gemilerin isimleri T C G Gölcük, T C G Giresun.
Gölcük vesaire gidiyor.
Gaziantep mesela, T C G Gaziantep.
Hı hı.
Bu şekilde isimlendiriliyor. Şimdi e, dedim ya, Deniz Kuvvetleri'nin en büyük, en ağır tonajlı ve en e, güçlü gemilerinden bir tanesi. E, Libya açıklarında bir şey var, hmm, tatbikat var ve tatbikata otuzun üzerinde ülke katılıyor. Yani irili ufaklı ülkelere katılıyor ve biz burada bir manevra yapıyoruz.
Hı hı.
Aslında bu e, tatbikat, evet bir tatbikat olarak geçiyor ama bu bir çeşit manevra.
Hı hı.
Şimdi dikkat ederseniz son zamanlarda dünyanın değişik yerlerinde devamlı tatbikatlar göreceksiniz. Hatırlarsanız daha yeni biz Efes iki bin yirmi dördü yaptık.
Evet.
Şimdi Libya'da bir manevra yapıyoruz. Efendim Rusya hemen biliyorsunuz Baltık Denizi'nde bir manevra yaptı. Çin geçen gün Tayvan Denizi'nde, yani Tayvan istikametinde e, bir manevra yaptı. Yani bir tatbikat yaptı. Şu anda dünyada peşi peşine yapılan tatbikatları görüyoruz. Bunun sebebi şu: Rusya savaşı çok ileriye gidiyor. Vakit olursa onu da konuşuruz.
Evet.
Ukrayna-Rusya savaşı artık bir NATO-Rusya savaşına doğru dönüşmek üzere. Ee, vekalet savaşı üzerinden giden Rusya'yı, yani Ukrayna'ya destek veren e, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri savaşa doğrudan girmiş durumda.
Hı hı.
Almanya da artık yavaş yavaş işin içine giriyor istememesine rağmen. Dolayısıyla dünyada sular ısındıkça dünyanın değişik yerlerinde bizler manevra yapıyoruz. Dolayısıyla nasıl ki bütün ülkeler deniz kuvvetlerini, hava kuvvetlerini, kara kuvvetlerini tatbikatlarla ısındırıyorsa, şöyle düşünün. Biraz sonra bir boks maçı var, sahaya ineceksiniz. Ya da bir futbol maçı var, sahaya ineceksiniz. Oyuncular ne yapıyor? Sahaya inmeden önce ısınıyorlar.
Hı hı.
Ya da maçtan önce antrenman yapıyorlar, hazırlık yapıyorlar. Tatbikatlar bizim askeri e, tatbikatlarımız savaş öncesi hazırlık. Bir ısınma hareketi. Hatta manevralar daha çok ısınmaya benzetilebilir. Tatbikatlar daha çok antrenmana benzetilebilir.
Hı.
Şu anda Libya'da yapılan şey de bir manevra.
Manevra.
Çünkü sular ısındığı an çarşı karışırsa o zaman Türkiye'nin Libya'daki ve o, o coğrafyadaki e, hakimiyetini bugüne kadar ki kazanımlarını koruyabilmesi lazım. Hı hı. İşte bunun için de müttefiklerle beraber bir manevra yapılmış.
Şimdi M K E S hava savunma sistemine evet. bakalım. Şimdi bu da ilginç. Biz toplantıda da konuştuk. Dakikada dört bin mermi atabilen bir hava savunma sisteminden bahsediyoruz. Ufak bir matematik hesabıyla saniyede altmış altı mermi attığını hesaplıyoruz.
Korkut mu bu? Korkut mu?
Hı?
Korkut mu bu?
Yok, bu M K E, yakın hava savunma sistemi.
Evet. Bu aslında Korkut'la aynı sınıftan.
Öyle mi?
Yakın hava savunma sistemi, evet, Korkut değil.
Aynı sınıftan ama Korkut değil.
Ben seyrettim onu ya.
Evet, çok güzel. Bu görüntüler de bu arada çok güzel.
Hocam iki video çekecektiniz hani.
Şimdi burada şunu sormak istiyorum size.
İki video çekecek.
Şimdi saniyede altmış altı mermi İlyas Hocam.
Şimdi bu döner namlu onu anlat. Evet.
Hava savunma sistemi diyoruz. Saniyede altmış altı mermi bizi nasıl bir saldırıdan korumak için?
Evet.
Yani bir işte drone saldırısı mı örnek veriyorum ya da tek bir savaş uçağı için mi?
Evet. Şimdi bunlar e, yakın hava savunma sistemi diye geçiyor. Şu görmüş olduğunuz M K E'ler genelde gemilerde çoğunlukla kullanılıyor ama karada kullanıldıkları da var.
Hı.
Ya da zırhlı personel taşıyıcıların üzerine de monte edilebiliyor bunlar. Korkutlarsa daha ziyade karada kullanılıyor. Bunların e, son zamanlarda öneminin artmasının sebebi şu. E, hatırla, e, takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Son yıllarda toplu drone saldırıları dünyanın gündemine gelmeye başladı.
Evet, en son işte İran'dan İsrail'e.
Evet. Şimdi toplu drone saldırıları mesela en son İran'da gördük. Yani İran'ın yapmış olduğu bazen işte beş yüz, altı yüz tane, bin tane drone bir ülkeye saldırabiliyoruz. Artık bu teknoloji gelişince yakın hava savunma sistemleri çok önemli hale geldi. Eskiden biz bunları nerede kullanıyorduk? Uçaklara alçak uçuşla gelen, alçak irtifadan gelen uçaklar, özellikle nakliye ya işte e, lojistik destek için gelen uçakların konu, indirilmesinde ya da helikopterlerin, yani alçak irtifada uçan helikopterlerin, hareketli kanatların düşürülmesinde bunlar kullanılıyordu ama artık şu oldu. Bir drone saldırısına karşı bizim an, evet, nasıl atış yapabiliriz?
Hah, mesela toplu İran dronlarını görün.
Şimdi dört bin atış bu döner namlu. dört bin atış yapıyor. Geçen Korkut'ta bahsederken demiştik, hatırlıyorsanız Korkut da dakikada dokuz yüz ile bin iki yüz mermi atıyordu ve çift namluydu. Yani o da aşağı yukarı iki bin mermi, yani iki bin iki, iki bin ile iki bin iki yüz mermi arasında bir atış yapıyor normalde. E şimdi bu da bakın döner namludur bunlar. Şurada görmüş olduğunuz altı tane namlu var. Aslında altı tane namlu dönüyor. O yüzden dakikada dört bin atış yapıyor.
Evet, saniyede altmış altı mermi.
Korkunç bir şey. Evet.
İnanılmaz.
Şimdi bu düşünsenize, şimdi siz bu hava savunma sisteminden alt, yan yana altı tane koydunuz ve batarya yaptınız.
Aynısını koydular işte Efes iki bin yirmi dörtte.
Evet.
Sanıyorum dört beş tane yan yanaydı.
Ya inanılmaz bir görüntüydü. Yani hakikaten insan ürküyor bir tarafıyla,
Evet.
Hocam sizi ihbar edeceğim Hilal Hanım'a.
tabii bir tarafıyla da güveniyorsun.
Sizi ihbar edeceğim Hilal Hanım'a. Video çekecektiniz o bahsettiğiniz.
Ya ben şimdi çekecektim, sonra baktım bütün kameralar orada, çektim de ama yani benim çektiğim cep telefonuyla çektiğimden çok fazla hayır gelmez.
Ben ihbar ediyorum sizi. Bilmiyorum. İfademizi lütfen Hilal Hanım'a verelim.
Ama onu zaten kameralar çekti.
Ben bilmem ihbarımı ettim mi?
Ama enteresan bir tatbikattı, onu söyleyeyim.
Şimdi bunların
Evet. Bir sonraki tatbikata hep beraber gideriz belki. O ne güzel olur.
Enteresandı yani bir tarafıyla korkutan.
şimdi bunların atış gücünü hep konuşuyoruz. Evet, dakikada dört bin atış korkunç bir şey. Fakat bunların bir de Dragon Ice'la beraber paralel çalışma sistemleri var. Yani bunlar e, yukarıdan e, bu drone olabiliyor veya bizim e, AWACS dediğimiz uçaklarımız var.
Hı hı.
Bu uçaklardan e, e, hedef belirlenip koordinatlarını işaretleyip lazer işaretlemesi yapıp anında noktaya atış da yapabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, hem dakikada dört bin mermi atması, yani düşünsenize bunu on tane yan yana bir batarya kurduğunuzda dakikada kırk bin mermiden bahsediyoruz.
İnanılmaz gerçekten.
Yani diyelim ki bin tane e, drone hep beraber bir saldırıya geçti. Ve sizin sınırlarınızı koruyan böyle bir batarya sisteminiz varsa o da dakikada kırk bin mermi atan bir sistemden bahsediyoruz. Zaten birçoğunu yolda halledecektir. Arada istisna kaçanlar olursa onlar da bir geride bekleyen atış sistemleri halledecektir.
Diğer sistemlere takılır. Şimdi biraz değindiniz ama e, Korkut'u da görelim.
Evet.
Farklarından bahsederken...
Aslında eski adı uçak savar bakanım bunların.
Evet.
Artık uçak, bunlara yakın irtifa savunma sistemleri deniyor.
Evet, şimdi drone savar oldu.
Eski adıyla uçak savar. Bizde eski uçak savarlarda şeyler vardı. Doçkalar vardı. Klasik yani Rus yapımı.
Evet.
Bixi'leri vardı, onun daha küçüğü. Artık onlar geçti dünya. Onlar artık işe yaramıyor. Bunlar yeni dünyanın ateş.
Mahmut Bey'in söylediği aslında tatbikatın en çok yankı uyandıran, belki de çok aklımızda kalan görüntülerinden biri. Çünkü gündüz böyle bir görüntü göremediğimiz için tabii gece görüntüsü çok daha etkileyici oluyor.
Zaten bu tip silahların gücünü göstermek için de e, tatbikatlarda özellikle bu atışlar geceye alınıyor ki o fark fark edilsin diye.
Evet. Evet.
Evet.
Az önce de dediğiniz gibi Korkut'un farkı daha çok denizden ateşleniyor olması dediniz.
Hayır, e, M K'nin M K'nin e, denizden, Korkut karadan.
M K'nin, düzeltiyorum, Korkut'tan ziyade. Peki Korkut karadan başka ne farkı var?
Evet. E, birisi çift namlu ama sabit namlu.
Hı hı.
Diğeri döner namlu. Biraz önce gösterdim. M K A e, döner namlu, altı tane namlu dönüyor.
Evet.
Dönerek hareket ediyor.
Hı hı.
Ama Korkut'ta ise normal e, biz, bizim bildiğimiz standart namlu kullanılmış.
Hı hı.
Onlar da çiftli atış yapıyorlar.
Hı hı. Kork
Hatta Korkut varsa onu da bir göstersek aslında seyircilerimiz aradaki farkı rahat görür.
e, Korkut'un yakından görüntüsü var mıydı arkadaşlar? Ben hatırlayamadım, şu an hazırda var mı?
Var var.
Hatta Korkut'un atış gücünün e, aradaki farkı görün. Çünkü o daha dağıtarak atış yapıyor.
Hah, evet.
Evet, bu işte.
Harikasın.
Bakın çift namlu gördüğünüz gibi.
Çift namlu üzerinden atış yapıyor. Tabii namlusu burada böyle kısa gözüküyor. Bakın buradan ta buraya kadar uzun bir namlusu var. Bu da atış mevzi, mesafesini uzatan bir özelliktir. Hı hı. Bakın burada Korkut'u zırhlı taşıyıcı, yani kundağı motorlu bir taşıyıcı üzerine koymuşlar. Bu, bu Korkut'u siz gemiye de yükleyebilirsiniz. Yani bunu bir tankın üzerine olduğu gibi bir tekerlekli paletin üzerine de yükleyebilirsiniz. Yani şu üst kısım herhangi bir yere monte edilebiliyor.
T C G Anadolu'ya?
T C G Anadolu'da daha çok şey kullanılıyor. E, M K A tarzı silahlar kullanılıyor gemilerde.
M K
Ama bu da oraya rahatlıkla tabii ki monte edilebilir. E, bu T C G Anadolu ile ilgili geçen de şeyde de konuşmuştuk. E, o varyasyondaki gemiler önümüzdeki yıllarda bolca üretilecek ve bolca silahlı kuvvetlere girecek. Bizim şu ana kadar ordumuzdaki en büyük gemilerimiz, destroyerlerimiz şeydi, fırkateynlerdi. Hatta fırkateynler biraz evvel gördüğümüz G serisi en büyük, en hacimli.
Evet.
Ama şimdi T C G Anadolu geldi, artık onun üstüne çıktık. Onlar tabii landing sınıfı dediğimiz gemiler, yani çıkarma yapabilen, e, zırhlı personel taşıyabilen, uçak taşıyabilen, helikopter taşıyabilen, drone taşıyabilen, yani aslında başlı başına bir ordu o ekip. Yani T C G Anadolu başlı başına bir ordu.
Peki Bayraktar T B üçe bakacağız. Şimdi ilk rampa kalkış e, testini evet.
Evet, o önemli bir gelişme.
tamamlamıştı T B iki. Şimdi şunu sormak istiyoruz burada size. Şimdi ilk denizden atılan drone değil mi zannediyorum?
Hangisi?
Bayraktar. İlk denizden atılan drone oldu bu şekilde.
Şimdi T B üçü diyorsunuz değil mi? Tabii tabii.
Evet evet T B üçü diyorum. Kafam karıştı.
Denizden atılan değil de onu şöyle anlatayım. Ee, bu T B ikiden farkı T B üçün şu. T B ikiler karadan kalktıkları için pist mesafesinin uzunluğu, kısalığıyla ilgili bir sorun yaşamıyorlar.
Hı hı.
Fakat biz bir T C G Anadolu diye bir uçak gemisi yaptık ve önümüzdeki anlatıyoruz, önümüzdeki yüz yıl içerisinde, yani önümüzdeki yıllarda bu gemiler daha revaçta olacak. Ve bu gemilerden inip kalkabilecek İHA'lara ve SİHA'lara ihtiyacımız var.
Hı hı.
Şimdi işte T B üç burada evet devreye giriyor.
Bayraktar T B üç bunu başardı. Peki orduya avantajları ne olacak bunun?
Şimdi şöyle, bu gemiden kalktığı için, yani onun şey varsa bir platform var. O platformda testleri yapılıyor.
Evet.
Sanki gemiden kalkıyormuş gibi o testler yapılıyor. O te piste benzer e, aşağı yukarı yirmi iki derecelik bir açıyla e, şeyin drone'un kalkması sağlanıyor.
Piste benzer şartlarda deneniyor.
Bunların testleri yapılıyor. Bu testleri başarıyla geçmiş olması çok önemli bizim için. Çünkü artık bu testler belli bir düzeye geldiğinde biz bu testleri artık gemiden yapmaya başlayacağız ve gemiden yapılmaya başladığında da artık gemiden inip kalkan SİHA'larımız olmuş olacak. Hı hı. Bunun uçuşları bitti ve yapay zeka artık bu uçuşların programlarını ezberledi. Evet. Bakın şuradan kalkabilmesi için şunu şuradaki eğimi vererek yirmi iki derecelik eğitimi ve eğimi vererek şuradan bakın aynısını karada yapmışlar. Hı hı. Buradan T B üç kalkıyor.
Eğer bir problem yaşanacak olursa burada yaşansın, yani e, güvenli alanda yaşansın istenmiş.
Evet.
Test uçuşları buradan yapılıyor ve bu uçuşlar yapıldıkça her seferinde ince ayar yapılıyor. Hem yazılım anlamında hem de donanım anlamında. İnce ayarlar yapılıyor. Her seferinde daha iyi, daha iyi, daha iyi. Çünkü buradan kalkışta mesela bir e, kalkış açıları vardır. Örneğin yirmi dereceyle kalkış çalışırsınız. Ama her zaman yirmi dereceyle kalkmayacaksınız. Fırtınalı bir havada gemiden kalkmanız gerekecek. Bu sefer diyelim ki daha e, yüksek motorla kalkıp, yani yüksek bir e, throttle'la kalkıp otuz derecelik bir kalkış yapmanız gerekecek. Örneğin gemiden kalkar kalkmaz e, çok güçlü e, yüklü kalkmanız, kalkacaksınız. Yani bombayla işte yüklenmiş olarak kalkacaksınız. Onun kalkışı daha ayrı bir standart. Bazen boş kalkacaksınız çünkü keşif uçağısınız. Gidip fotoğraf çekeceksiniz, kamera çekeceksiniz. Yani uçağınızda bir yük yok. Anlatabiliyor muyum? Yani her görev ve amaca uygun kalkış ve inişler var. Hı hı. Bunları tekrar tekrar test ediyorsunuz ve bunların hepsinden başarıyla geçtikten sonra ve bir kere de başarılı olması yetmiyor. Uluslararası havacılık kurallarının getirdiği aynı şeyi defalarca test edip tüm test sonuçlarını o raporlara yazıp onu uluslararası, hava, uluslararası havacılık kuruluşlarına bildirmeniz gerekiyor. Yoksa uluslararası standartlara ulaşamıyorsunuz. Standartlar alamadığınız zaman da bu silahları siz uluslararası standartları almazsanız bu silahları siz kullanırsınız ama bunu dünyaya satamazsınız.
Satamaz.
Çünkü savunma sanayinin en önemli özelliği birincisi benim kullanmamdır. İkincisi de bunu dünyaya satıp onu pa- paraya dönüştürebilmemdir. Çünkü yeni teknolojileri takibi ancak bununla mümkün.
Hı hı, ki çok da talipleri olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bir de e, Bayraktar T B ikinin otonom fıçı tonosu manevrası var. Bu da çok önemli ve zor bir manevra değil mi?
Evet, o da o da önemli tabii ki.
Onun da görüntüsüne bakalım dilerseniz.
Tabii zor bir manevra. Şimdi e, burada bakın şu anda tonu atıyor. Tabii tonunun çeşit, iki çeşidi var. Onu şimdi bakın.
Tonu atmak ne demek? Böyle ters dönmesi.
Evet. Tonu uçağın aynı bir mermi gibi giderken kendi etrafında dönmesine tono diyoruz. Hı. Yani uçak bu şekilde düz giderken kendi etrafında dönüyor. Sonra bir daha dönüyor, bir daha dönüyor. Bu yaptığı harekete tono deniyor. Hı hı. Fakat şu gördüğünüz hareket fıçı tonu diyoruz buna. Fıçı tonunun normal tonodan farkı şu. Uçak bu şekilde giderken kendi etrafınızda böyle dönerseniz tono. Ama dönüşü şöyle açılı yaparsanız bunun adı fıçı tono. Yani fıçı e, etrafında.
İçinde döner gibi.
Yani pilot şöyle düşünür. Şöyle bir fıçı var, ben o fıçının içindeyim. Uçağa bakın böyle döndürüyorum ve bir daire çizip tekrar eski konumuna getirirken uçağın geç, döndüğü yerdeki daire bir fıçı şeklinde olması gerekiyor.
Ne işe yarıyor hocam peki? Ne anlamı ne?
Şimdi bu ne işe yarıyor?
Düz uçuşta gidiyorum. Arkadan bir füze attılar.
Attılar evet.
Ben de normal tono yapıyorum bakın. Tono yapıyorum, tono yapıyorum, gidiyorum.
Kurtarmıyor.
Tono yaparak ölürüm. Hiçbir şey bana faydası olmaz.
Yerden ben ateş açtım İlyas Hoca'ya.
Ateş et, yani alttan gelen atışla ben düz tonada bir şey değişmez. Uçak gelir beni vurur, füze gelir beni vurur. Ama fıçı tona yaptığım zaman arkadan gelen füze benim o fıçının çizmiş olduğu dairenin içinden geçip boşa çıkar.
Geçip de.
Dolayısıyla bu pilotlu uçuşlarda da pilotların eğitimlerinde çok önemli bir yeri var.
Gerekçesi varmış.
Ee, ve tabii ki şurası bir gerçek ki düz tona yaptırmak daha kolay. Zaten onu yapıyor diğer bizim İHA'larımız olsun diğer şey.
Hı hı.
Yani düz tona daha kolay ama fıçı tonu çok müthiş bir denge. Buna benzer bir de bizim keskin dönüşlerimiz vardır. Mesela uçağı doksan derece yatırıyorsunuz ve şöyle geniş bir daire çiziyorsunuz bakın. Orada uçağın burnunu düşürmemeniz lazım. Çünkü mesela şöyle bir daire olmaz. Şöyle bir daire olur bakın.
Hı, çapraz gibi.
İrtifa kaybedersiniz. Hedefi kaybedersiniz. Yani dönüşte uçağın burnunu kaybetmeden keskin bir dönüş yapıyorsunuz. Bu dönüş ya da ton atıyorsunuz. Bir daire çizeceksiniz. Uçak tekrar aynı noktasına geldiğinde düzgün bir daire olacak. Ama bunu çok düzgün ve hızlı yapmanız lazım ki arkadan gelen füze o dairenin içerisinden geçsin ve uçak uçak onu kurtarsın.
Peki öyle bir senaryoda sürekli olarak bu hareketi mi yapıyor pilot?
Şimdi bunlar İHA'lar yapay zeka ile çalıştığı için bunu öğreniyor bu İHA'lar yapa yapa. Defalarca yapıyorsunuz ve her seferinde de eksiklerini düzelterek gidiyorsunuz ya. Ondan sonra artık bu tamamen yapay zekanın refleksine dönüşüyor.
Hmm.
Yani radar sistemi görüyor, füzenin geldiğini hissediyor, bekliyor, mesafe, uygun mesafeye geldiğinde fıçı tonoyu atıyor ve atılan füzeyi oradan ya da bir uçaktan atılan mermiyi oradan geçirmiş oluyor.
Kendi yapıyor. Hı hı.
Bu önemli bir hareket. Yani aslında bu e, fıçı tonu aslında uçak, bu uçağın e, gelişiminde önemli bir mesafeye gelindiğini gösteriyor.
Çok çok önemli bir aşama, hiç kuşkusuz. Yani
Bir de burada mesela yok, onu da önümüzdeki yıllar dönemde göreceğiz. Biraz evvel anlattım. Üç tane temel hareket var burada. Akrobasinin üç temel hareketidir. Onun, diğerleri onun varyasyonlarıdır. Birisi doksan derece, yani uçan uçağın kanatı yukarı gelecek, yani birisi aşağı bir aşağı gelecek. Bakın şurada hemen biraz evvel gördünüz. doksan derece şöyle daire çizmek bir. İkincisi looping dediğimiz, yani uçağı kaldırıp tepeden döndürüp tekrar şöyle dikey bir daire çizmek. Üçüncüsü de işte bu tono dediğimiz, yani normal tono veya fıçı tonu.
fıçı tonu.
Bunlar e, havadaki akrobatik hareketlerin üç temel esasını oluşturur. Bundan sonraki akrobatik hareketler bunun varyasyonları veya bunun eklemeleridir.
Anladım.
Onun için bu üç temel hareketi yaptığında uçak ve düzgün ve doğru yaptığında artık o şeye gelmiş olur. Bir de bir şey bahsetmek istiyorum. Şunu da biraz sonra görüntüde göstereceğim. Bakın şimdi şurada tonu atıyoruz ya.
Evet.
Bakın şurada kanada binen yük tonlarca. Şimdi şöyle düşünün. Fizikte kanun, fizik kanunu gereğince bir cisim, mesela diyelim ki doksan kiloluk bir cismi, mesela uçaktan atlayan bir paraşütçüyü düşünelim.
Atlandığı andan itibaren ilk saniyeden itibaren saniyede beş metre, ikinci saniye on beş metre, üçüncü saniye yirmi beş metre şeklinde gidiyor. on iki saniyede limit hıza giriyor ve saniyede elli altı metre hızla düşmeye başlıyor ve doksan kiloluk bir cisim diyelim ki on saniye sonra yere çarptığında doksan kilo olarak çarpmıyor. Belki dokuz yüz kilo olarak çarpıyor. Şimdi uçakla uç, havada uçarken uçağa siz bir ton attırdığınızda ya da bir lup attırdığınızda o kadar korkunç yükleri biniyor ki uçağa. Uçağın kendisi diyelim ki altı ton. Ama uçak altı ton değil. Kanada binen yük altmış ton olabiliyor. Bu yüzden burası yani metalojik açıdan, yani metal kullanılan metalin güçlülüğü, dayanıklılığı, esnekliği açısından son derece önemli bir metalojik mühendislik var burada. Hı hı. Yani hep şeyi konuşuyoruz ya, elektronik kısmını konuşuyoruz, hep yazılım kısmını konuşuyoruz.
Çok doğru hocam. Evet.
Yani yazılım kısmı kadar daha önemli burada bir metalojik e, mühendislik olayı var.
Peki şimdi şu şeyi de sormak istiyorum ben size. F P V dronları, yani First Person View dronları hem e, Gazze'de gördük hem Ukrayna'da gördük. Onun da görüntülerine bir taraftan bakalım ve bu drone'un özelliği nedir? Ondan da bahsedelim. Yani First Person View derken yani direkt bir kişinin gördüğü ve yönlendirdiği bir e, drone sistemi mi anlamalıyız?
Evet. Evet. Görüntüsü var mı?
Şimdi bu aslında e, askerin kamerası.
Evet.
Görüntümüz yine ilerleyecek. Hem Gazze sahasına hem Ukrayna sahasına bakacağız. Burası Ukrayna.
Evet. Drone'un bir görüntüsü olsa, drone'un görüntüsü üzerinden anlatsak.
Aa, pardon. Burası neresi arkadaşlar?
Rusya, şey yani Ukrayna cephesi galiba.
Evet.
Evet, Ukrayna cephesi.
Bu görüntü, bu şekilde drone'un dışarıda görüntüsü yokmuş.
Evet.
Ukrayna dronları Rus askeri konvoyunu hedef aldı.
Evet.
Şimdi burada drone'u, e, işte drone'a mühimmatı yerleştirdiklerini de görüyoruz.
Evet. Şimdi bunlar bizim biraz evvel konuştuğumuz İHA ve SİHA'lardan sonra bunlar aslında daha küçük, daha mobil modeller.
Burası da Gazze.
Ee, bir görüntüyü o zaman izleyelim, onun üzerine anlatayım.
Hocam burası Lübnan galiba ya.
Yok, burası Gazze.
Gazze mi?
Burada örneğin hani hiçbir şekilde fark ettirmeden çok büyük bir zayiat. Sivillerin de yine elbette zarar gördüğü görüntüler maalesef.
Evet.
Şimdi aslında o konuştuğumuz biraz evvelki İHA, SİHA teknolojilerinin üzerine bu aslında daha eski bir teknoloji ve daha basit bir teknoloji. Ama bunun sinsiliği, yani e, yerden kalkış ve sessiz hareket etmesi, bunun en önemli özelliği sessiz hareket etmesi. Zaten dikkat ederseniz askeri personel belli bir mesafeye kadar araçla getiriyor bunu.
Evet.
Oradan sonra kaldırıp oradan ateş ediyor. O yüzden de hani radara yakalanma konusunda olsun, uçuş izi bırakma açısından olsun daha e, Güvenli onlar açısından, yani güvenli bir drone ama teknoloji olarak daha geri bir drone. Ve daha acımasız. Çünkü e, getirip belli bir ağırlıktaki şeyi, bombayı, patlayıcıyı herhangi bir bölgeye bırakabiliyor. Burada da görüyorsunuz. Ukrayna'da mesela şeylerde kamyonlara, e, askeri zırh personel taşıyıcılara yapılan atışları gösteriyorlar.
Bu arada bir de bir yakma görüntüsü vardı Gazze'den arkadaşlar. Ona da bakabiliriz.
Binanın yandığı görüntü mü?
Şimdi gelecek ekrana. Yani onlar drone saldırısı yanı sıra sonrasında da olduğu gibi ateşe veriyorlar binaları.
Evet. Burada tabii drone'un, saldıran drone önemli değil, drone'un nasıl bir bomba taşıdığı önemli. Yani e, siz bir napalm kullanıyorsanız böyle düştüğü yere betonu bile yakar. Hı hı. Suya düşse suyu yakar. Yani hatta uluslararası anlaşmalarda yasaklanan fosfor bombası gibi, napalm bombası gibi bombalar var. Yani burada drone bombaladığı için böyle değil bu binalar. Drone'un ne attığı önemli, nasıl bir bomba attığı önemli.
Hı hı.
Ve bu binaların çoğu da dronlarla yapılan saldırıdan o değil. Onu düzeltelim. Bunlar N E P dediğimiz bombalar. Amerika Birleşik Devletleri'nin, ben hatta birkaç program önce anlatmıştım. Amerika Birleşik Devletleri'nden İsrail iki bin yirmi üç yılına kadar toplam ihtiyacının yüzde yetmişini almış, sonra Amerika yani stoklarında olmadığı için verememiş. Hı hı. Geri kalanı da Almanya'dan almış. Bir kısmını da İtalya'dan almış. Bizim N E P dediğimiz, yani nüfus edici bombalar dediğimiz bombalar var. Bunlar
Nüfus edici bombalar nasıl
Sığınak.
sığınak bombaları bunlar.
Sığınak, yeraltı delici.
İsrail Gazze'yi onlarla vurdu. Çünkü İsrail'in esas amacı şu binaları yıkmak değil. Bu binaların altında sığınak
tünellere ulaşmaktı?
Tüneller.
olduğunu biliyor. Sığınaklardan dolayı onları kullandı. Tabii bu bombalar da sığınak delici bombalar olduğu için çok acımasız bombalar. Yani siz bunlarla attığınız zaman sadece aşağıdaki sığınağı vurmuyorsunuz. Yukarıdaki binalarda oturan sivilleri de mahvı perişan ediyorsunuz maalesef.